Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurucu belgesi Nahçıvan Anlaşması'nda değişikliklerin yapılmasını öngören protokol Kazakistan parlamentosunca onaylandı. Protokole yönelik değişiklikler daha önce Türkiye ve Azerbaycan tarafından onaylanmıştı.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurucu belgesi olan Nahçıvan Anlaşması'nda 10 maddelik değişiklik Türkiye ve Azerbaycan'ın ardından Kazakistan tarafından da onaylandı. Kazakistan Parlamentosu'nun üst kanadı Senato'da yapılan genel oturumda Nahçıvan Anlaşması'nda değişikliklerin yapılmasını öngören protokol senatörlerin oy birliğiyle kabul edildi.
Бүгінгі таңда хаттаманы
Şu ana kadar protokolü Azerbaycan ve Türkiye onayladı. Bu protokol Türk dünyasındaki ilişkilerin gelişme süreci kapsamında tarafların çok yönlü işbirliğini daha da derinleştirmeye yönelik iradesinin bir göstergesi. Kazakistan, Türk dünyasının atayurdu olarak teşkilat üyesi ülkelerle kapsamlı işbirliğini geliştirmeye özel önem veriyor.
Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Kazakistan Parlamentosu Senato Başkanı Maulen Aşımbayev, onaylanan protokolün Türk devletleri arasındaki işbirliğinin yeni bir seviyeye yükseltilmesini sağlayan önemli bir belge olduğuna dikkati çekti. 12 Kasım 2021'de Türk dili konuşan ülkelerin İşbirliği Konseyi'nin Türk Devletleri Teşkilatı olarak adlandırılmasına ilişkin karar alındı. Buna ilişkin protokol, konseyin kurucu belgesi olan Nahçıvan Anlaşması'nda gerekli değişikliklerin yapılması amacıyla 11 Kasım 2022'de Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Semerkant Zirvesi'nde imzalandı. Protokol, Türk İşbirliği Günü olan 3 Ekim 2023 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmişti.